Rüyada süs eşyası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Süs eşyası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada süs eşyası görmek. Süs eşyası, herhangi bir süs eşyası taktığını görmek veya taşımak, eğer oymalı ve gümüş değilse, nimete, bayağı maddeden işe, az menfaate, altın yaldızlı ise hayır görmeye delalet eder, altından yapılmış ve nakışlarla. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.